Merhaba arkadaşlar, bilgilendirmelere devam ediyoruz. Bugünkü konumuz 27. dönem POMEM'le alakalı bilgilendirme olacak. Aslında POMEM'le alakalı bilgilendirme olacak. Yani 27, 28, 29 bütün alımları ilgilendiriyor. Önümüzdeki alınacak POMEM'le alakalı da bilgilendirme olabilir diyebiliriz. Çünkü yönetmelikten bahsedeceğiz arkadaşlar. POMEM yönetmeliği nasıldır? Polis meslek eğitim merkezlerine kimler alınır? Yönetmelikte geçen maddeler, ön sağlık koşulları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz şu an 27. dönem POMEM'le alakalı ön sağlık aşamasını 2 haftadır yapıyoruz. 2 haftadır geride bıraktık. 2 haftadır giren adaylarımız var ön sağlıktan. Geçenler var, geçemeyenler var. Geçtiği söylenenler var. Geçemediği de söylenenler var. Hiçbir şey söylemeyenler de var. Bununla alakalı tabii ki de Nisan sonuna kadar açıklanmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Şimdi 27. dönem POMEM'le alakalı 8000 tane polis alımını biliyorsunuz 8000 tane polis alınacak. 200 bine yakın, yaklaşık 175 ile 200 bin arasında başvuru olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. 8000 tane asil, 8000 tane yedek alınacak. Bunları da söyleyelim. Bu yönetmelikte tabii ki de 8000 tane asilden işte kayıt yaptırmayan, işte ölüm veya işte başka bir yaralanmadan dolayı gidemeyecek adayların yerine yedeklerden sırasıyla adaylar alınmaya başlanıyor. Bunları da söyleyelim. O yüzden yedekler çok fazla şansı yok ama tutar da şans size gülerse şaşırmayın. Erkekler 1.67, kadınlar 1.62 boy sınırında olması gerekiyor. Yönetmelikte geçen endeks oranınız 18 ile 27 arasında olması gerekiyor. Arkadaşlar bir yıldan daha fazla hapis cezası yatmak polis olmaya engeldir, bunu söyleyelim. Ön sağlık aşamasında çıkmazsa bile önümüzdeki süreçte yani genel taramada yani işte soruşturmada çıkacaktır. O yüzden kaydınız dondurulacaktır. Eş de dahil olmak üzere eşinizde de bir sıkıntı varsa, bir seneden daha fazla hapis cezası yattıysa polisliğiniz iptal olur. Siyasi parti üyeliği kesinlikle istemiyor. Siyasi parti üyeliklerini artık E-Devlet üzerinden girip iptal edebilirsiniz. Bunu söyleyebilirim. Hem eşiniz hem de kendinizin bir siyasi parti üyeliği varsa iptal ederseniz iyi olur diyebiliriz. Dediğim gibi Nisan'ın sonuna doğru açıklamasını bekliyoruz arkadaşlar. Ön sağlık aşamasından sonraki aşamamızda parkur aşaması yani FYT fiziki yeterlilik sınavı diyebiliriz arkadaşlar. Aynı gittiğiniz noktada yani şu an ön sağlığa gittiğiniz polis meslek eğitim merkezlerine parkur için gideceksiniz. Muhtemelen parkurdan sonra da hemen sözlü mülakata alacaklar sizi ve o şekilde tamamlayacaksınız 27. dönem POMEM'le alakalı işlemlerinizi. 2 hafta geride kaldı dedik. 2 haftada baktığımız zaman neler olduğu, nelere bakılıyor, neye kontrol ediliyor. Yönetmelikte oraya görevlendirilen memurlar, sonuçta bu bir yönetmelik arkadaşlar. Oraya görevlendirilen memurlar bile Yani orada asıl onların görevi onlar değil. Yani onlar görevlendirmeyle geliyorlar. Yönetmelikte mesela ön sağlık aşamasında diyor iki tane rütbeli polis, bir tane de devletin atadığı doktor olması gerekiyor diyor. Bu insanlar oluyor arkadaşlar, kontrol ediyor. İlk iki haftaya baktığımız zaman en çok kontrolün nelerden olduğunu hemen açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle evrak kontrolüyle başlandığını biliyorsunuz. Evrak kontrolünde eksiklik varsa orada polis meslek eğitim merkezlerinde size yardımcı olacaklarını bilin. Bazı yerlerde yardımcı olurlar, bazı yerlerde olmazlar. Bu tamamen sizin şansınıza kalmış. Ama ellerinin altında bilgisayar var, yazıcı var. Orada işinizi görmeyecek bir polis memuru sanmıyorum. Çünkü onlar da sizin geçtiğiniz yoldan geçtiğini umarak. Daha sonra yapılan aşama boy kilo endeksinizin çıkarılması. Ondan sonra size bir fiş veriliyor. Uygunsanız fişi imzalıyorsunuz ve diğer aşamaya geçiyorsunuz. Renk körlüğü testimiz var arkadaşlar. Bunu kesinlikle geçmeniz lazım. Renk körlüğünün derecesine bakmaksızın eleme nedenlerinden bir tanesi. Faça, dövme, derin iz kontrolüne giriyorsunuz. Kesinlikle elenme sebeplerinden bir tanesi de bu. Düz taban olup olmadığınıza bakıyor oradaki doktor ve iki tane görevli. Bunu da söyleyebiliriz. Dişlerinize bakıyorlar. Şimdi arkadaşlar dişe bakmak moda oldu. Dişlerinizde 5'ten fazla eksik varsa kesinlikle elenme sebeplerinden bir tanesi oluyor. Kellik konusunda kesinlikle eleme sebeplerinden bir tanesi de kelliktir. Tamamen kelseniz seyrek saçlar kabul edilir. Çok sarışın böyle sapsarı yani artık kelliğe doğru giden açık saçlar kabul edilmez. Bunu da söyleyelim. Duruş bozukluğunuza kesinlikle bakarlar. Şaşılık kesinlikle bakarlar. Bunlar yönetmelikte geçiyor arkadaşlar. Sizi bulamazsınız belki ya da araştırmaya yeltenmezsiniz. Sizin için araştırıp bu konuları açıklamak istiyorum. Daha ön sağlık kısmına gitmeyen arkadaşlarımıza bu gibi bilgiler faydalı olduğunu düşünüyorum. Bunlar POMEM yönetmeliği arkadaşlar. Şimdi çıkan bir yönetmelik değil. Önceden beri olan yönetmelik. Polis Akademisi'nin sitesine girip yönetmelik kısmından polis meslek eğitim okullarına alım yönetmeliği diye yazarsanız zaten çıkıyor. Evet, kekemelik dedik. Orada sizi konuştururlar. Konuştururken oradaki komisyon ağzınızda bir pelteklik var mı, konuşmanızda bir pelteklik var mı veya kekemelik var mı? Buna bakarlar arkadaşlar kesinlikle. Parmak eksikliğinize kesinlikle parmaklarınıza bakıyorlar. Kolunuzu öne uzattırabilirler bakmak için ya da masanın üstüne koy diyebilirler. Pandemiden dolayı masanın üstüne koymaktan ziyade ileriye doğru uzatıp parmak kontrolü yaparlar. Bunu da söyleyelim uzaktan. Fonksiyon kaybı orada arkadaşlar belki bir parmağınızda fonksiyon kaybı var. Yani hareket kaybı var diyelim. Orada belki gözden kaçırabilirler ama genel sağlık taramasında her şey piyasaya çıkar. Bunu da söyleyelim. Sonra işte ufacık şeyden elediler beni falan demeyin. Kamburluk tabii ki de zaten duruş bozukluğuna giriyor. El titremesi bu konuda çok önemli. En çok eleme ilk iki haftaya baktığımız zaman arkadaşlar el titremesiyle alakalı eleme çok oldu. Ellerinizi, iki elinizi de ileriye doğru uzatın. Şu an mesela bu videoyu izlerken iki elinizi de ileriye doğru uzatın. Bakın bakalım elinizde titreme var mı, titreme yok mu? Bunu kendiniz kontrol edebilirsiniz. Ve son olarak da cilt hastalığına bakıldı.
Cilt hastalığı zaten yönetmelikte de geçiyor. Ama şöyle bir ibare var cilt hastalıklarında arkadaşlar, kalıcı bir şey varsa eleme sebebi. Yani atıyorum ufak bir yara oldu, kabuk tuttu, kabuğu gördü doktor. Geçeceğini bildiği için onda sıkıntı yaratmıyor. Ama cilt hastası ise işte egzama falan diyorlar. O gibi hastalıklarsa tabii ki de kalıcı olduğu için sıkıntı ve eşkalinizi belli eden hastalık olduğu için. Şimdi ön sağlık kısmına giderken adaylarımızın götürmesi gereken bazı evraklar var. Onları tekrardan söyleyeyim. Bunları not alırsanız iyi olur. Nüfus cüzdanı kesinlikle yanınızda götürün. Sınav giriş belgesini, başvuru belgenizi, sağlık bilgi formu kendiniz dolduruyorsunuz arkadaşlar. Yaş düzeltme belgesi tabii ki de yaş düzeltmesi yapanlar için. HES kodunuz zaten bu herkeste var ve kan grubunuzu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar, bunu söyleyelim. Şu an için sözlü mülakat ve parkur aşamasındaki yönetmelikte geçen kişi sayısı 3 kişi. Pandemiden dolayı büyük ihtimal. Çünkü 26. dönemde biraz fazlaydı. 6-7 kişilerdi. Şu an için 2 tane üst düzey emniyet müdürü ve bir tane de bakanlığın yönlendirdiği beden eğitimi öğretim görevlisi olmak üzere 3 kişi size parkurda eşlik edecek diyelim. 2, o zaten emniyet amirleri masada oturuyorlar. Beden eğitimi öğretim görevlisi de sizle birlikte parkurda sizin hareketlerinize bakıyor ve cezai puanınızı belirleyip işte oradaki 2 tane oturan polis amirine 1-2 işareti yaparak sizin ceza puanınızı işte Dubai'yi düşürürsünüz, yanlış hareket yaparsınız, eksik hareket yaparsınız. Bu tarz eksikliklerinizi belirleyen kişi de beden eğitimi öğretmeni, bakanlığın beden eğitimi öğretim görevlisi ya da öğretmeni diyelim, bakanlığın atamış olduğu. Sözlü mülakatta da 5 kişi yazıyor şu an arkadaşlar. Bunların bir tanesi psikolog dediğimiz arkadaş. Bir tanesi normal rehberlik hocası gibi bir şey. Diğer üçü de tekrar polis amirleriyle alakalı kişiler olarak yönetmelikte geçen kişi sayısı bu kadar. Hemen diğer konuya geçelim arkadaşlar. Polis okulundan atılma sebeplerine baktığımız zaman ahlaki zayıflık, yani polis okulundaki davranışlarınızda bir zayıflık varsa işte nasıl anlatayım, ahlaki zayıflık işte mesela çok küfür ediyorsanız veya işte arkadaşlarınıza yapılmayacak bir şaka yapıyorsanız vesaire, bu tarz şeyler kesinlikle elenme sebebi demeyeyim, okuldan atılma sebebi. Aşırı borçlanma ve borçları ödeyememe, bu da devlet için önemli bir madde arkadaşlar. Bu polis alımlarında da engel, asker alımlarında da engel. Çok borcunuz varsa, piyasaya çok borcunuz varsa eleme sebeplerinden bir tanesi olarak devlet böyle bir madde eklemiş. Disiplinliği alışkanlık haline disiplinsizliği alışkanlık haline getirme. Bu tabii ki de daha deminki maddeye yakın bir madde. Disiplinsizlik, işte sabah uyanacağın saatte uyanmazsın, yatacağın saatte yatmazsın. İşte belirlenen saatlerde yemek yenir. Aynı askeriye gibidir POMEM okulları. 8-8,5 aylık bir eğitim alacaksınız. Oradaki kurallara uymanız gerekiyor. Bir olur affederler, iki olur affederler, üçüncü de affetmezler. Senin valiziyle birlikte postalarlar evine.
Disiplinsizliği alışkanlık haline getirme demişiz ve puan sınırını aşma. Dediğim gibi birincisinde eksi puan yazar, ikincisinde eksi puan yazar. İşte onun notu vardır işte. Atıyorum bir disiplinsizlik hareket 15 puan götürüyorsa sizden bir tanesi 5 puan götürür. İkisinin arasında fark vardır. Yani bir tanesi hafiftir, bir tanesi ağır suçtur. Bunun gibi düşünün. Yüz kızartıcı suç işleme demişiz. Bu da tabii ki de polis okullarından atılma sebebi. Devlete karşı suç işleme tabii ki de. Gizli bilgileri sızdırma kesinlikle atılma sebebi. Ayrıca soruşturma atılıp cezaevine kadar gitme imkanınız var. Kritik görev yerini terk etmek. Orada size verilen görev varsa işte atıyorum polis POMEM okulunda dediler ki sizi kulelerde nöbet tutulacak mesela sırasıyla. Tutmadığınız veya terk ettiğiniz gittiniz başka bir yere ya da sizi kontrole geldiklerinde bulamadılar. Bu da polis okulundan atılma sebeplerinden bir tanesi ve siyasi amaçla hareket etmek diye notumu almışım. Bu da işte polis okuluna girdiğiniz zaman desteklediğiniz partiyle alakalı propaganda veya işte özendirme konuşmaları yapmak atılma sebeplerinden bir tanesi diyebiliriz. Genel sağlık taramasında elenme sebeplerinden en çok elenme sebebi olan 4 tane seçenek var. Birincisi göz sıkıntısı olanlar, ikincisi skolyoz sıkıntısı olanlar, 3 kalp ritminde bozukluk olanlar, 4 kan ve şeker oranında dengesizlik olanlar, 5 zaten renk körlüğüyle alakalı detaylı bir şekilde bakıldığı için gözünüze elenme sebeplerinden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. En önemlileri bunlar arkadaşlar. Özellikle göz konusunda. Diğer bir konuya baktığımız zaman şurada hemen şöyle notlarıma bakıyorum. Arkadaşlar dediğimiz gibi bu elemeler 2 haftadır devam ediyor. Bu 2 haftada geçenler oldu, kalanlar oldu tabii ki de. Söyleyenler de oldu, söylemeyenler de oldu geçip geçmediğinizi. O yüzden Nisan'ın sonuna kadar beklemeniz gerekiyor. Daha sonraki aşamada zaten arkadaşlar parkur aşaması fiziki yeterlilik sınavına gireceksiniz. Şöyle bir notlarıma baktığımda sözlü mülakatta mülakat puanlarınızın yanında yani işte ön sağlıkta veya işte KPSS puanınızın yanında sorulan soruları bilmek, duruşunuz ve muhakeme yani konuşma yeteneğiniz, işte dinleme, anlama, algılama yeteneğiniz tabii ki de göz önünde bulundurarak seçim yapılacak arkadaşlar. Dikkat edin. Şu an ön sağlık kısmında kalan çok fazla insan yok. Oraya zaten yönetmeliği okuyanlar ya da daha önceki yapmış olduğumuz videolardan, çekmiş olduğumuz videolardan faydalanarak eksikliklerini bilen insanlar zaten gitmiyorlar. Oraya giden adam tamamen kendini hazırlamış, hazır hisseden, kendini eksik görmeyen insanlar olduğu için ön sağlık aşamasında çok fazla elenen olmuyor arkadaşlar. Elemelerin çoğu parkur aşamasında ve sözlü mülakat aşamasında olacak. Parkur aşamasında da görüyorum şu an Çalışmalar çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Herkes istekli, herkes bu işi istiyor. Bazıları mecburiyetten, işte iş bulamamaktan, bazıları gerçekten bu mesleği hayali olduğu için istiyor ve parkura asılmış durumdalar. O yüzden parkurda da çok fazla elenen olmayacağını düşünerek en çok elemenin sözlü mülakat aşamasında olduğunu söyleyebilirim. Sözlü mülakat aşamasındaki POMEM'le alakalı videolarıma bakarsanız kanalımda mevcut belli başlı sorular var. Bu sorularla alakalı ayrı bir video hazırlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Önümde POMEM'le alakalı sözlü mülakatlarda çıkmış sürekli çıkan sorular var. Bununla alakalı bir video paylaşmayı düşünüyorum önümüzdeki günlerde sözlü mülakat soruları diye. O yüzden kanala abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Takipte kalın ki bu gibi haberlerden yararlanın arkadaşlar. Bunları söyleyelim. Biliyorsunuz POMEM'in giriş yönetmeliği de değişmişti. Sağlık raporu olumsuz olanlar sağlık raporlarını yani olumluya çevirirse okullara kabul edilecekti diye bunun duyurusunu ben yapmıştım arkadaşlar. Bu şekilde. Böylelikle elemelerin çok aza indiği, yani elemelerdeki bahanelerin az az sayıya indiğini görebileceğiz arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Sözlü mülakat aşamasına geçtiğiniz zaman orada herhangi bir itiraz hakkınız yok. Komisyon ne derse o. Komisyon geçtin ya da kaldın. Bitti. İtiraz etme hakkınız yok. Arkadaşlar bunu da söyleyelim. Hatta bazı okullarda sözlü mülakat aşamaları çoğu okulda kayıt altında değil ama bazı okullarda kamera kaydı altında işlendiğini ya da yapıldığını söyleyebiliriz. Şöyle bir bakıyorum tekrar son kez notlarıma arkadaşlar. 27. dönem POMEM'le alakalı ve POMEM yönetmeliği ile alakalı söyleyeceklerim aslında bunlar. Bir sonraki videoda POMEM'le alakalı sözlü mülakat aşamasında POMEM sözlü mülakat soruları diye paylaşmayı düşünüyorum. Bunlardan bazılarını söyleyeyim isterseniz. Bir iki tane örnek olarak. İşte açık arttırma nedir? Bunu soruyorlar. Her sene çıkan bir soru. İnsan hakları nedir? Arkadaşlar bunu soruyorlar her sene. 17-25 Aralık olayı nedir? Ticaret savaşları nedir? İltizam hakkında bilgin var mı? İltizam nedir? Federal devlet nedir diye sorular çıkıyor. Bunlarla ilgili dediğim gibi önümüzdeki günlerde video paylaşmayı düşünüyorum. Bu videoyu izliyorsanız videoma like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Faydalı videolar çekmeye çalışıyorum. Emeğe saygı göstereceğinizi umuyorum arkadaşlar. Bu arada Mayıs celbi ile alakalı da son 2 gün olduğunu, bugün ayın 26'sı, son 2 gün olduğunu, Mayıs celbine gitmek isteyenlerin 2 gün içinde ayın 28'inde akşam saat 5'e kadar, yani mesai bitimine kadar işlerini yapması gerektiklerini unutmasınlar. Mayıs celbi ile alakalı da son 2 gün olduğunu tekrar hatırlatalım. Dediğim gibi kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşürüz bir dahaki videoda. İyi akşamlar.